Yine güzel bir günden herkese merhaba. Bugün yine çok hoşunuza gideceğim bir teknikle karşınızdayım. Örgü tekniklerini istiyorsunuz çünkü yaptıklarınız çok daha böyle şık duruyormuş ve sizin işinizi kolaylaştırıyormuş. Bunlar sizin yorumlarınız. Bu da benim çok çok ama çok hoşuma gidiyor. Bugün yaptığınız yelekleri, kazakları, hırkaları böyle daha hazır mağazadan almış gibi gösterecek, düzgün başlangıcınızı sağlayacak harika bir lastik modeliyle karşınızdayım. Hani böyle mont kenarlarında, böyle eteklerinde çift katlı böyle harika lastikler vardır ya. Böyle esnek ama görüntüsü çok güzel. İşte ondan yapıyoruz. Yapımı da o kadar kolay ki göreceksiniz ve bundan sonra her örgünüzün başlangıcını öyle yapacaksınız umut ediyorum. Hadi yapımına başlayalım.
İki farklı renkte aynı kalınlıkta yün kullanacağız. Bu ilmek atma stilinde, bu lastik stilinde iki tane yüne ihtiyacınız var. Hangi renkle örecekseniz, ki ben pembe renkle bir şey öreceğim, onu kenara alıyorum. Ondan daha açık renk ya da daha koyu bir renkte ilmek atıyorum. Ve ilmeği de şöyle yapıyorsunuz. Mesela ben yirmi ilmeklik bir şey öreceğim, o yüzden on ilmek atıyorum. Siz yüz ilmeklik bir şey örecekseniz elli ilmek atın. Yani kaç ilmek örecekseniz tam onun yarısı kadar ilmek atıyorsunuz. Daha sonra bunu daha net anlayacaksınız. İlmekleri attıktan sonra beş altı sıra düz örgü örüyoruz. beş altı sıra ördüm. Ters yüzünden ipimi değiştireceğim. Asıl öreceğim ipliğe geçiyorum. Ben pembe iplikle öreceğim. Ona geçiyorum ve direkt bağlıyorum. Pembe ipliğimle de beş altı sıra yine düz örgü öreceğim.
Pembe iplikle de ördük. Şimdi ters tarafından lastiğimizi yapmaya başlıyoruz. Püf noktası ne? Lastik örgü öreceğiz. Yani bir ters, bir düz. Şimdi bir ters olarak ilk ilmeğimi örüyorum. İkincisini düz örgü olarak öreceğim. Onu nereden alıyorum? Şu ipimizi değiştirdiğimiz izler var ya, işte oradan alıyorum. Yani şuradan direkt şöyle ipi çekiyorum ve bir ilmek çıkartmış oluyorum. İşte o yüzden yarısı kadar ilmek attım. Şimdi on ilmek yirmi ilmeğe çıkacak. Bu çıkartmış olduğum ilmeği düz örgü olarak örüyorum. Şimdi bir ters örüyorum yine şişteki ipimden. Aşağıdan ip değiştirdiğim yerden tekrar ilmek çıkartıyorum ve onu da düz örgü olarak örüyorum. Bir ters bir düz, böylece lastiğimizi oluşturmuş oluyoruz. Ters örgü ördüm. Aşağıdan şu ipi çıkartıyorum ve bir ilmek oluşturmuş oluyorum. İşte o ip değiştirdiğimiz yerden hepsini ilmek olarak çıkartıyorum. Böylece on tane ilmeğim yirmi tane oluyor. Bu yüzden dediğim gibi yüz ilmeklik bir şeye başlıyorsanız elli ilmek atıyorsunuz ve sonra yüz ilmeğe çıkıyor.
En sonuncu ilmeğimi de şişe geçirdim. Onu da düz örgü olarak örüyorum. Bir ters bir düz olarak aşağıdaki ilmekleri de alarak lastik örgümü örmüş oldum. yirmi tane de ilmeğe çıktım. Bakın o kalın lastiği yapmış oldum. Birazcık öreyim, daha net göreceksiniz. Şimdi lastik örgü olarak bir ters bir düz birkaç sıra daha örüyorum. İşte lastiğimizi daha net görebiliyorsunuz. Bakın o mağazalardan aldığımız gibi kalın esnek lastik hırka kenarlarında, bere kenarlarında, kol ağızlarında olur ya. Şimdi bu ördüğümüz peki diğer yünü ne yapacağız? Onu da şöyle birleştirdiğimiz yeri kesiyoruz ve sökerek çıkartıyoruz. Şöyle çektiğinizde geliyor zaten. Şöyle çekmeden ben tek tek yapıyorum ki zedelenmesin, sünmesin. İşte bakın lastiğimiz oldu. Harika değil mi? Gerçekten hazır mağazalarda satılan o lastiği atmak bu kadar kolay. Artık ördükleriniz çok daha şık ve hazır görünecek.
İşte gördüğünüz gibi hazır lastik yapmak bu kadar kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk defa karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için lütfen kanalıma sakın abone olmayı unutmayın. Yine güzel değişik projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.